Citroen C-Elysee tarih ve saat ayarı nasıl yapılır? Öncelikle menüden kişiselleştirme konfigürasyona giriyoruz. Giriş yapmak için şu tuşa basılı tutuyoruz. Ekran konfigürasyonu, saat ve tarih ayarları. Burada saat ve tarih ayarlarını yapacağız. Gün geliyor. Şuraya basıyoruz ve bunu seçmiş oluyoruz. Gün doğru. Tekrar bastığımızda işaretlendiği zaman üzerine bir sefer tıklamamız gerekiyor. İşaretlememiz gerekiyor. İşlem bitince tekrar üzerine basıyoruz. Yılı ayarlayalım. Saatimiz on yedi. En son ok üzerine geliyoruz ve Enter dediğimizde saat ve tarih ayarını bu şekilde yapmış oluyoruz.